Merhaba sevgili çocuklar. Ben Nazan Esra Taşkesen. Pino ve Arkadaşları Büyüyor kitabının yazarıyım. Biliyor musunuz? Ben Küçükçekmeceliyim. Küçükçekmece'de doğdum, Küçükçekmece'de büyüdüm ve hala da Küçükçekmece'de yaşıyorum. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarım Küçükçekmece'de geçti. Üniversiteyi Abant İzzet Baysal Üniversitesi Bolu'da İktisat Fakültesi'nde işletme bölümünde okudum. Bir süre bankacılık yaptım. Son bir yıldır da sizler için öyküler yazmaya çalışıyorum. Çocuk edebiyatını çok seviyorum. Çocukları çok seviyorum ve kitap okumayı çok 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 seviyorum. Çünkü kitap okumak insanı hayata bağlar. Lütfen çok okuyun çocuklar. Bol bol okuyun. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Merhaba sevgili çocuklar. Ben Nazan Esra Taşkesen. Pino ve Arkadaşları Büyüyor kitabının yazarıyım. Pino ve Arkadaşları Büyüyor kitabım 8 yavru hayvanın maceralarından oluşuyor. Peki Pino ve arkadaşları kimler mi? Pino ve arkadaşları hepsi tek tek sevgili çocuklarla arkadaş olmayı seven minik hayvanlar, hayvan dostlarımız. Hepsinin macerası bence çok eğlenceli. Sizin de keyif almanızı diliyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Küçük balık Pino, yaşamını sürdürdüğü cam kavanozdan dışarı baktığında her gün başka bir balık gördüğünü fark etti. Daha önceki günlerde farklı yüzlerde bu kadar çok balık olduğunu hiç fark etmemişti oysaki. Büyük, küçük ve farklı renklerde ne kadar da çok balık Pino vardı. Hayret doğrusu, şaşırdı küçük balık Pino. Hayatta var olan her şey her zaman birbirine benzemez mi diye düşündü kendi kendine. Babası küçük balık Pino'ya kendisinden daha küçük olan ve annesinin yanında yüzen bir balığı gösterdi. Küçük balığın renginin kendilerinin rengi gibi turuncu olmadığını da anlattı küçük balığa. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için Küçük Penguen Mino'nun öyküsünü okuyacağım. Keyif almanızı diliyoruz. Küçük penguen Mino sürekli annesiyle babasının arasında yürüdüğünü fark etti. Penguen Mino onların arasında yürümekten ve onların gittiği yöne doğru gitmekten çok sıkılmıştı.
Neden onlar gibi istediği yöne yürüyemediğini düşündü. Neden ben istediğim yöne yürüyemiyorum ki? Penguen Mino, anne ve babasının gidecekleri buzulların yönü hakkında bazen fikir ayrılığına düştüklerini hatırladı. Aralarında konuşarak gidecekleri yön hakkında ortak bir karara varabiliyorlardı. O halde kendisi de bu durum hakkında anne ve babasıyla konuşursa onlarla birlikte yürümek zorunda kalmayabilirdi belki. Annesi ve babası Mino'nun henüz küçük bir penguen olduğunu ve bu nedenle tüylerinin henüz onu soğuktan koruyamayacağını, soğuktan korunmak için ise küçük penguenlerin anne ve babaların arasında gezmeleri gerektiğini Mino'ya anlattılar. İyi ki annem ve babam var. Evet sevgili çocuklar, Mino'nun macerası da bu şekilde. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü hikayemiz Küçük Tavşan Dibo. Haydi bakalım, Tavşan Dibo'nun maceraları nelermiş? Merak ediyor musunuz? Açıkçası Tavşan Dibo da sizinle tanışmayı sabırsızlıkla bekliyor. Hepinize keyifli vakitler. Küçük Tavşan Dibo havuç yemeyi çok seviyordu. Tavşan Dibo'nun canı yine havuç yemek istemişti. Fakat annesi ona lahana yemesi konusunda ısrar etti. Ne kadar da çok yiyecek var. Besinlerin hepsinden mi yoksa sadece kendi sevdiğimiz yiyeceklerden mi yemeliyiz diye düşündü Dibo. Annesi Tavşan Dibo'ya kendisinin yiyebileceği tüm yiyeceklerin faydalarını tek tek anlattı. Küçük Tavşan Dibo besinlerin faydalarını öğrenince hepsini birden yemek istedi. Böyle bir şey mümkün değildi tabii ki. Tavşan Dibo ve annesi tüm yiyecekleri tek tek günlük sıraya koydular. Ve ilk sıra lahananın oldu. Evet sevgili çocuklar, Tavşan Dibo'nun macerası da bu şekilde. Sizin en sevdiğiniz yiyecekler hangileri? Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için Küçük Ceylan Cino'nun öyküsünü okuyacağım. Küçük Ceylan Cino bugün hiçbir şey konuşmak istemiyordu. Sadece kırlarda gezinmek istiyordu. Ceylan Cino kırlarda papatyalar ve diğer mis kokulu çiçekler arasında dolaşırken çok mutlu oluyordu.
Kırlarda çiçekler açmaya başladığı zaman ve çimenlerin rengi yeşil olduğu zamanlarda mevsim ilkbahardır. Küçük ceylan Cino ve arkadaşlarının birlikte vakit geçirdiği kırlarda sarı yapraklar ve sararmış otlar varsa eğer mevsim sonbahardır. Ceylan Cino sonbahar mevsiminde üzerinde yürüdüğü yaprakların çıtırtısını duyarak da mutlu olur. Peki mevsimler bizim davranışlarımızı etkiler mi ki? Evet sevgili çocuklar, arkadaşımız Ceylan Cino'nun en sevdiği iki mevsim ilkbahar ve sonbahar. Peki sizin en sevdiğiniz mevsim ya da mevsimler hangileri? Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü öykümüz Küçük Fil Nimo'nun öyküsü. Fil Nimo da diğer arkadaşlarımız gibi çok tatlı. Bakalım siz de Nimo'yu, Nimo'nun sizi sevdiği kadar sevecek misiniz? Hepinize keyifli vakitler diliyoruz. Küçük Fil Nimo, annesi ve ablası ile doğal yaşam alanları olan ormanda sabah yürüyüşüne çıktılar. Dünyadaki tüm canlıların doğdukları yer büyümeleri için en uygun yerdir. Dünya üzerinde ormandan başka yerler de var mıdır ki acaba diye düşünürdü kendi kendine Fil Nimo. Annesi Fil Nimo'ya bu sabahki orman yürüyüşünde hortumunu nasıl kullanması gerektiğini anlatacaktı. Annesi birkaç kez bu konuda Nimo'ya öğütler vermişti. Ancak Nimo hala yanlışlar yapıyordu. Küçükler bazı şeyleri hemen öğrenemeyebilirler. Öğrenmek biraz zaman ve çaba isteyen bir süreçtir. Küçük Fil Nimo yeni bir şeyler öğrenmek hevesini yitirmeden öğrenme çabalarını arttıracağı için kendi kendine neşelendi. Evet sevgili çocuklar, Küçük Fil Nimo'nun öyküsü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi Fil Nimo arkadaşımız bazı şeyleri biraz yavaş öğrenebiliyor. Ancak öğrenme hevesini hiç yitirmiyor. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü öykümüz Küçük Baykuş Seto'nun öyküsü. Bakalım Baykuş Seto neler yapıyormuş günlük hayatında. Gökyüzünde kanatlarını çırptıkça küçük Baykuş Seto'nun mutluluğu da artıyordu. Baykuş Seto'nun kanatları büyümüştü ve kendisi büyüdükçe büyüyen kanatları da artık ses çıkarmıyordu. Uçmak ne güzeldi. Canlılar büyüdükçe mutlu oldukları durumların sayısı da artıyor mu diye düşündü Baykuş Seto.
Canlılar büyüdükçe yaşam hakkında daha fazla şeyler öğrenirler. Tüm canlıların yaşadıkları kendilerine bazen sevinmeyi, bazen de hüzünlenmeyi öğretebilir. Hayatın içerisinde mutluluk, üzüntü, kahkaha, hüzün, sevinç, gözyaşı ve daha çok hisler ve bu hislerin sonuçları olabilir. Bütün hisler birbirinden değerlidir sevgili çocuklar. Evet, küçük baykuş Seto da uçmayı seven, uçarken mutlu olan ama mutlu olmanın yanında da zaman zaman üzülmeyi öğrenmiş bir arkadaşımız. Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü öykümüz Küçük Sincap Fito'nun öyküsü. Haydi bakalım Küçük Sincap Fito'nun maceraları nelermiş? Küçük Sincap Fito parkta annesiyle birlikte gezinirken babasını özlediğini hissetti. Sincap Fito'nun babası kış aylarında hep birlikte yiyecekleri fındıkları toplamak için başka bir şehre gitmişti. Kış ve yaz aylarında farklı besinler mi yeniyor? Bunu sık sık düşünüyordu Sincap Fito. Küçük Sincap Fito'nun babası kış mevsimi yaklaşınca beraber yaşadıkları eve geri döndü. Sincap Fito sabah uykusundan uyandığında karşısında babasını görünce çok sevindi. Babasına hemen sarıldı. Babası uzaktayken annesine de sarılıyordu küçük Sincap Fito. Sarılmak çok güzeldi. Evet sevgili çocuklar, küçük Sincap Fito da sarılmayı seven, babasını özleyen, babası yanında yokken annesiyle mutlu olan bir arkadaşımız. Tabii ki aile olmak böyle bir şey, değil mi? Küçük Aslan Lino'nun öyküsünü dinlemeye hazır mısınız? Lino sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyor. Bakmayın böyle yorgun durduğuna. Bu sabah uyandığında kendisini biraz yorgun hissetti küçük aslan Lino. Çünkü dün annesiyle birlikte ormanda uzun bir süre gezinmişlerdi. Aslan Lino annesiyle birlikte gezerken hem çok eğleniyor hem de çok yoruluyordu. Bir şeyi uzun bir süre yapmaya devam edersek yorulur muyuz? Bunu yorulduğu zamanlarda sık sık düşünüyordu Aslan Lino. Annesi ormanın büyüğü olduğu için herkes annesini gördüğü zaman ona selam veriyor ve onunla sohbet ediyordu. Demek ki küçükler büyükleriyle karşılaştıklarında büyüklerine selam verirler ve onlarla sohbet ederlerdi.
Küçük Aslan Lino'nun da hayata dair macerası bu şekilde sevgili çocuklar. Siz de lütfen her sabah karşılaştığınız her kim olursa, anneniz, babanız, ablanız, kardeşiniz, abiniz, arkadaşlarınız, öğretmenleriniz, yolda yürürken, servisinize giderken karşılaştığınız bakkal amca, komşu teyze, karşılaştığınız herkese günaydın deyin.